Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, bir tane destan sandığımız var özel olarak. Bir tane de klan sandığı ve iki tane de mağazadan gelen iki tane büyülü sandığımız var. Bugün sizlerle beraber onları açacağız. Direktman ilk önce ücretsiz sandıktan başlıyorum. yetmiş bir tane altın çıktı. Mega dal kavuk çıktı. Elit barbarlar ve diğer gümüş sandığı da açıyoruz. altmış beş altın çıktı. Mini Pekka çıktı. Tesla çıktı. Şimdi altın sandığı açıyoruz. Altın, altın sandığın içinden yüz kırk tane altın çıktı. Minyon sürüsü. Minyonlar. Barbarlar. Domuz binicisi çıktı. Şimdi taş sandığımızı açalım. dört yüz kırk sekiz tane altın çıktı. iki tane taş çıktı. Havan çıktı on üç tane. Elit barbarlar. Mega dal kavuk. Ve de yıldırım açıldı. Açıldı değil. Bir tane daha kart geldi. Şuradan klan sandığımızı da açalım hemen. Klan sandığımızın içinden sekiz yüz yirmi sekiz tane altın çıktı. Minyonlar çıktı. Domuz binicisi. Prens. Dev çıktı. Çarpma çıktı. Şimdi sırayla ilk önce büyülü, büyülü sandığın birini açalım. sekiz yüz yetmiş tane altın çıktı. üç tane minyonlar. on altı tane şövalye. yirmi üç tane ateş ruhları. yirmi beş tane kraliyet devi. X'yi çıktı. Büyücü çıktı. iki tane cadı çıktı. Mağazanın arkasında da yumruk işareti çıktı. O da bir şeydir. Şimdi destan sandığımızı açıyoruz. Destan sandığımızın içinden iki tane Pekka çıktı. Dondurma çıktı. Korumalar çıktı. yedi tane de golem çıktı. Evet ve son büyülü sandığımızı da açıyoruz. İnşallah efsane çıkar. İstediğim bir efsane yok. Herhangi biri gelse iyi olur. sekiz yüz yetmiş tane altın geldi. Okçular geldi. Goblinler. Oklar.
Goblin kulübesi. Şövalye. Ve efsanevi çıkmadı. Mini Pekka. Ve üç tane yavru ejderha çıktı destansı olarak. iki ve iki geri yeniden başladığı için geldi onlar. Ee, buradan deste olarak hız deste alacağım. B L ikiye iki savaş yapalım. Hızlı maçtan seçelim. Yanımızdaki arkadaşımızın adı Reiji'ymiş. Adamın atak yapmasını bekliyoruz savunmak için. Dondurma güzel gitti. De adamlar kuleyi aldı. Evet. Bir kulemiz gitti. Adamlar pis pis sırtıyor. Adam bomba kulesi koydular. Ateş ruhlarını engellemek için bir çarpma atalım. Biz ateş ruhları bırakalım şimdi. Vur, atlayın. Güzel. Bizim kulemiz gitse bile çok önemli değil. Biz de alırız. Rakip arkadaşımız tomruk attı. Takım arkadaşımız. Minyonlar vuruyor. Minyonlar alamadı. Şuraya bir iskelet ordusu atalım. Adam dev iskelet kullanıyor. Karşı takımdaki. Bu maçı kaybedeceğiz gibi görünüyor. Evet ve de kaybettiğimizin kanıtıdır. Hiçbir şey yapsak durduramayız gibi görünüyor. Şöyle bir ateş ruhlarını salayım. Alamayacağız ama. Evet. Ve adam bizi yendi. İyi oyundu diyelim. Yenilmiş olsak da bizim kaybettiğimiz bir şey yok. Bir sonra tekrar gireriz. Kupamızı yükseltiriz. Ee, yükseltmeleri başka bir şeye, videoya saklayacağım. Bugünlük benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayınız.